Bir interface adında bir proje yarattım. Şimdi bir interface yaratacağım. Bunun da ismine yenilebilinir diyeceğim. Yenilebilinir özelliğini aslında oluşturuyorum. Buradan da ne yapacağım? Bazı nesneler yaratacağım. Atıyorum elma, işte kuzu vesaire. Farklı nesneleri yenilebilir ya da yenilemez yapacağım aslında bir bakıma. Yenilebilir diyeyim. Şimdi burada ben Türkçe kullanıyorum. Fakat Java'nın kendi nosyonu içinde dedik ya işte sınıf isimleri büyük harfle başlar, değişkenler küçük harfle, bu tür kurallar vardı. Java yazanların kendi aralarında rahat anlaşılabilmesi için. Bunu eğer Türkçe değil de İngilizce olarak yazıyor olsaydık able yani yapabilirlik olayını interface isimlerinin sonuna ekliyoruz. Mesela yenilebilir eat'ten geliyor, eatable diyoruz buna. Veya mesela uygulanabilir applicable. Yani bütün interface isimleri A, B, L, E ile biter Java'da genelde. Bir şey yapabilirdir o. Yani nasıl?
Buna uyalım bize. Yani İngilizce yazalım.
İngilizce mi gidelim? Tamam, okey.
Sadece bu örneği.
Tamam, bu örnekten İngilizce gidelim. Dün Türkçe yaptık, tamirci falan tamir edilebilir dedik.
Çünkü başka kodlara da baktığımız zaman bu şeyi fonksiyonu yakalayalım.
Evet, tamam. Ayrıca bunu da bu şekilde şey yapmış oluruz. Eatable diyorum o zaman ben. Bir interface oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi aslında interface'ler, abstract sınıflar, yani hepsi .java uzantısıyla. Yani bu aslında bir sınıf gibi arka planda fakat sınıf özelliği yok. Bundan ben nesne yaratamam, değil mi? Bunların kurallarından biriydi. Abstract sınıflardan da nesne yaratamam. Yenilebilir özelliğinin içine bir metot koyuyorum. İsmine de how to eat diyorum. Nasıl yenileceğine dair bir metot. Yani ben artık bu interface'i herhangi başka bir sınıfta uyguladığımda o kendini nasıl yenilebildiğini anlatması gerekecek mecburen. How to eat dedim. Geldim.
Şey
Elma Apple diye bir sınıf yapıyorum.
Onları Türkçe yapalım.
Tamam, bunları Türkçe diyelim o zaman.
Yani ama tamamen İngilizce notasyona geçmiyor.
Tamam, okey.
Oradaki geçen şey yapıldı ya.
Tamam. Eatable olarak kalsın. Buna elma diyelim. Şimdi arkadaşlar nasıl interface'ten türetme yapıyorduk? Dün bunun üstünde aslında çok durmadık. Son saate kaldı. Biraz sıkıştı.
Interface
Sınıflardan ne? Extends kelimesini kullanıyorduk.
Bunda
Interface'te implements diyoruz. Uygulama diyoruz tamamen. Implements eatable diyorum. Şu an yenilebilir özelliğini kısmen ekledim. Başka bir interface daha olabilirdi. Mesela sıkılabilir olsaydı, bir de onu da yapalım. Örneği biraz şey yapalım.
virgül
Interface oluşturuyorum. Bunu da squeezable diyorum. Sıkılabilir. Buna da diyorum ki how to squeeze.
Şey yani.
Bakın şimdi burada hiçbir şey belirtmedim. Void'u diyeyim. Public vesaire hiçbir şey koymadım. Bu otomatik olarak public abstract halinde oluşturulur arkadaşlar. Ben buraya public public koysam da koymasam da public'tir. Buna ben private dersem ne olur? Bir anlamı var mı buna private dememin?
Çünkü orada kullanılıyor sadece.
Yani bu zaten uygulanmak için üretilmiş. Private deyip bunu saklıyorsam niye zaten koydum? Git sınıfın içine koy. Bunu zaten paylaşmayacaksın diyor. Bunlar otomatik olarak abstract'tır ve public'tir.
Interface'in içerisinde olduğu için.
Evet, interface. Interface'ler de aslında açık şekliyle şöyle denilebilir. Public abstract class squeezable ama öyle ki içinde hiçbir değişken ve şey yok. Metot yok ayrıca. İçinde bir gövdesi olan. Yani interface'in içinde şöyle bir şey diyemem bakın. Buraya ben bir metot şeyi yazamam. Buna izin vermez. Yalnızca imzasına izin veriyor. Evet. Şimdi elma sıkılabilir de olsun dedim. Squeezable'ı da burada ne yaptım? Implement ettim. Şimdi hatalarım var. Diyor ki hatanın şu an ne olduğunu bilmiyor. Tam anlamıyla. Bir dakika, şurada başka bir eksiğimiz var mı? Yok. Şimdi bu şekilde bir tanımlama yaptığımda bu interface'lerin içindeki bütün metotları benim burada uygulamam zorunlu.
Eklememiz gerekiyor.
Evet, çünkü başka türlü kod kendisini anlamayacak. O metoda göre anlayacak ya. How to eat'i override ettik.
Elmanın altında kırmızı tıklayınca da sanırım getiriyordu değil mi hocam?
How to squeeze. Normalde şurada tıklayıp implement unimplemented methods falan diyor da
Düğmelere başlıyor.
Öyle nasıl nasıl getirdik?
demin çıkmadı.
Sağ tıkladık değil mi?
Şöyle yaptım. Diyelim ki hiçbiri yok. Yani normalde şurada demin çıkmadı, şimdi çıktı. Add unimplemented methods dersem otomatik o hepsini bulur buraya koyar. Ya da bir diğer yöntem, ben biliyorum şu an Eatable'da how to eat metodu var.
Değil.
How yazıyorum. İlk başta zaten diyor override edeyim mi bunu diyor. Et diyorum. Demin böyle yaptım. Ya da geliyorum sağ klikliyorum. Pardon, şuraya klikliyorum. Add unimplemented methods diyorum. Bakın başka bir öneri daha sunuyor. Ona da bakalım. Make type elma abstract diyor.
Getirebilirim.
Bunu niye öneriyor? Ben bu sınıfa abstract yaparsam bu metotları uygulamama alternatifim var. Demiştik ya, abstract sınıflar ilk tam anlamıyla uygulamayı yapan sınıfta, abstract olmayan sınıfta bütün metotları uygulamalıdır. Bu sınıfta abstract olsaydı bu hala aslında bir şablon sınıfı olacaktı. Metotları uygulamama gerek kalmayacaktı. Yani bu bir ayrıntı aslında. Fakat abstract değil, ben bunu direkt uygulama sınıfı olarak hazırlıyorum. Ondan ekliyorum bu metotları. Diyelim burada da şöyle bir şey yazıyor. Beni yıka,
Öyle.
yıka sonra da ye mesela. Sıkacağını da şöyle bir anlatsın. İşte makineye koy sık.
Elmayı nasıl?
Bu şekilde aslında atıyoruz biraz da. Elma hazır. Geldim.
Neyin kırmızı?
Başka bir şey yapıyorum.
Portakal.
Portakal demeyelim. Mesela buna da aslan diyelim.
Sandım.
Evet. Aslan hiçbirini implement etmesin. Ne yenilebilir ne şey, değil mi? Aslan hiçbirinin özelliğine sahip değil.
Aslında yeniden
Ya tamam, Türk kültürü açısından <laughs> bakıyoruz programa. Semantik olarak bakıyoruz. <coughs> Başka bir sınıf yapayım. Tavuk diyorum.
yenilebilir.
Yenilebilir mi? Yenilebilir diyorum. Ama sıkılamaz yani. Sıkmanın bir anlamı yok. Onun için onu koymuyorum mesela. Sıkarsanız yani olmaz. Değil mi?
Hemen yemek olur.
<laughs> Bu nasıl yeniliyor? İşte haşlama, fırında vesaire.
Mangal.
Bunu normalde yüksek lisansta yaparken şeye kalıyor. Gecenin 9'una falan millet acıkmış oluyor. <laughs> O saatte yemeği erken yiyenler örnek şeye gidiyor böyle. Farklı yerlere gidiyor. Tavuktan bahsettik. Ondan sonra mesela başka bir şey yazalım. Hindi diyelim mesela. Veya birden çok türetme yapabilirim. Mesela şöyle diyeyim. Elma dedik, tavuk dedik. Elmanın mesela Amasya elması diye başka bir elma yapıyorum şu an.
Bunlardan
İnanmıyorum.
ne?
Birazdan şey yaparım. Amasya elması. Bu da nedir? Bir elma türü olduğu için elmadan türetebilirim. Extends elma, save ettim. Bakın hiçbir uygulama yapmıyorum. Ne yapabilirim? Şu an ben Amasya elması diye bir nesne yaratıp şu yeni nasıl yiyeceği, how to eat metodunu çağırırsam bunun üstünden ne olacak? Gidecek bir üst sınıftaki ne çağıracak? Elmadakini çağıracak. Neden burada uygulama yapmadım? Yapmak zorunda değilim ama gene de yapayım. Ki böylece doğru şekilde yenileceğini şey yapsın. Burada da şey desin. Hatta squeezable da yapsın.
Nasıl dedik onu?
Ben koymadık mı?
Ha, pardon. Böyle olunca da implement diyoruz. Devam ediyoruz mesela.
Arada virgül yok.
Yok. Arada burada virgül koymuyoruz. Tek sınıftan türeme var. Implements'ten sonra virgüllerle birden çok şey gelebilir. Squeezable'da zaten squeezable bu arada. Bunu dememe gerek var mıydı? Yanlışlık yaptım şu an. Gerek yok değil mi? Elma zaten hepsi özelliğine sahip. Bu da sahip. O zaman sadece override ediyorum değil mi? How to squeeze. Amasya elması diyelim çok şey zaten nadir bulunuyor. Sakın sıkma, direkt ye diyorum. Buna da mesela ısırarak geliyorum. Yani atıyorum şu an. Başka türlü yemek zaten mümkün değil. Filan. Şimdi tavuğumuz var. Diyelim bunların hepsi de şöyle bir yerden türesin. Veya aslında o kadar da uzatmaya gerek yok. Direkt main class'tan gidelim. Tavuk var. Bir tek aslan şey değil, değil mi? Tamam. Main metodumu oluşturuyorum. Bir tane object array'i oluşturacağım. Bütün bu şeyleri de onun içinde toplayacağım. Objeleri. Şimdi hepsinden bir tane yaratıyorum. Diyorum ki şimdi bunları aslında oluşturmak için farklı yöntemlerim vardı değil mi? Mesela Amasya elmasını şöyle diyebilirim. Elma Amasya elması eşittir new Amasya elması. Şu an polimorfizm kullanmaya başladım. Ya da eatable tavuk eşittir new tavuk. New eatable diyemem ama değil mi? O bir sınıf değil, interface. Fakat bunlar mümkün. Bakın interface tipinde tavuğu yarattım. Tavuk nokta dersem neyi görürüm?
Onun içerisinde
Tavuğun içindekini mi? Yalnızca eatable interface'in içindekini ve tavuğun kendi değişkenlerini görürüm. Yani aslında objeden gelen değişkenlerini görürüm. Değil mi? Onun dışında tavuğun içine başka bir tane şey koysaydım, metot koysaydım. Mesela tavuk dedim, ses çıkar dedim. Public dedim bunda. İçinde boş bıraktım örneğin. Geldim, tavuk nokta diyorum.
Ses çıkarı görecek miyim burada? Görmeyeceğim. Değil mi? Çünkü bu şu an bu listede sadece objeden gelenler ve eatable'dan gelen ne var? How to eat var şuradaki.
Objeden gelen özellikleri şeyden gelen de olayları alıyor.
Evet.
Metotları alıyor.
Objeden her zaman geliyordu zaten. Yani her şeyde objeden bu liste gelecek. Fakat şeyde eatable diye tanıttığımızda referansını tavuğun kendi içindeki metotları göremeyeceğiz. Eatable tavuk dedim. Ondan sonra mesela başka neyimiz vardı? Aslan. Object olsun bu da mesela. Hala polimorfizm kullanıyorum. Aslan eşittir new aslan dedim. Başka neyim var? Direkt elma var. Elma normal elma dedim. Eşittir new elma. Tavuk yaptık, elma yaptık, aslan yaptık, Amasya elması yaptık değil mi? Hepsini yaptık. Şimdi bir tane object array'i oluşturuyorum. Hatta şöyle nesneler diyeyim. Tanımladığım anda şeyi koyuyorum, değişkenlerime. Neyi koyuyorum? Bir Amasya elmasını koyuyorum. Tavuğu koyuyorum.
Aslında
Aslanı koyuyorum.
normal.
Normal elmayı koyuyorum. Şu an bunların hepsi farklı tipte. Bu dizide nasıl toplayabildim? Diziler hep aynı tipte olmalı diye bir zorunluluk vermiştik.
Obje
Hepsi aslında obje. İşte gene tamam, polimorfizmi anlamışız yani. Bütün mesele buydu aslında yani. Üst tipe dönüştüğü anda her şey her yere uygulanabilir. Buradaki en ince nokta bu. <clears throat> Şimdi bir for each loop'u içinde bu nesnelerin içinde dönüyorum. Hepsi object diyorum. Hatta şuna nesne diyeyim.
nesnesinin işin içine alacak.
Şimdi ne yapacağım? Bunların içindeki yenilebilir ya da sıkılabilir metotlarını çağıracağım.
Nesne nokta.
Nasıl yapabilirim onu? Nesne nokta dersem how to eat gelmedi. Neden? Sırf obje metotları geldi. Çünkü hepsi obje.
Ne gelmedi bir söyleyebilir miyim?
Şu how to eat diye metot vardı ya eatable'ın içinde. Şu metot gelmedi.
Interface.
Nasıl getireceğim onu? Yenilebilirlerin bu metodunu çağırmak istiyorum şu an.
Parantezli mi dışarıda?
Çevirmek yapacak.
Tipi dönüştüreceğim. Neye dönüştüreceğim tipini?
İyi tabii.
Casting yapacağım. Eatable'a dönüştüreceğim ki, değil mi? Metodu görebileyim. Eatable nesne. Bir parantezi daha koyarsam bunu artık eatable metotlarıyla birlikte görebilir olacaktım, değil mi? Bakın how to eat nerede? Şurada. How to eat geldi. Bir de ne vardı? Squeezable vardı. Gene custom yapıyorum. Önceden koydum bu sefer parantezleri. Squeezable nesne nokta how to squeeze. Bu kodda hiçbir sıkıntı var mı? Bu kod düzgün çalışacak mı sizce?
Aslana gelince çok şaşırmaz.
Yani şey değil.
Birisini
Bir, aslana gelince bu kod patlar.
Hatta tavukta da squeezable değil.
Sıkılabilir yani.
Tavukta da patlar. Hatta elma dışındaki hepsinde squeezable da patlayacak zaten. Implement etmediğim için.
o zaman keyifli alırız. Aslansa tavuksa şunu yapar.
Elmayla
Onların da farklı bir şey var. Daha yakalayamadım.
sadece elmayla Amasya nasıl çalışıyor?
Bir çalıştıralım.
Koşul koyarız.
Hatamızı görelim. Neydi? İşte class cast exception. Yani tip dönüştürme hatası dediğimiz hata geldi.
Dönüştürme
İlk tavuğu gördüğü için burada çaktı şu an. Tavuk sıkılabilir olamaz. Daha aslana kadar varmamışız bile yani. Bazıları sıkıldı. Sakın sıkma, direkt şeyler burada çıktı yani.
Amasya.
Bazılarında çalıştı.
Amasya elmasını çalıştı, tavukta da eatable çalıştı.
Evet. O zaman ne yapabilirim burada? Bu hatayı da düzelteceğim. Sadece yenilebilir olanlar yensin, sıkılabilir olanlar sıkılsın istiyorum. Dün bunu da gördük.
Koşul mu koymuştuk?
Koşulla kontrol etmiştik. Koşulda neyi kontrol ediyorduk?
Şey vardı.
Şey,
Olup olmadığına bakıyor.
Nesnenin tipi doğru tip mi?
Tipine bakıyor.
Değil mi? Yani bu eatable ya da squeezable'ı implement etmiş mi? Tip kontrolü yapıyoruz. .NET'te type of operatörü bu arkadaşlar. Bizde instance of operatörü. Yani çalışma anındaki nesnenin gerçek halini görüyor. If diyorum, nesne instance of eatable diyorum.
Saat.
Eatable.
Sadece birinci satır kalacak.
Geldim. O zaman cast et, işini yap.
Else aşağısı.
instance of squeezable.
Yok, iki bir süzgeçler.
Ama
Ayrı ayrı geçireceğim.
Else.
Evet. Else if'e gerek yok.
Yok gerek.
Çünkü bir ikisi olmayan var.
İkisi birden olabilir. Ama ikisi birden de olabilir ya. Ayrı ayrı bakıyorum ondan. If diyorum. Nesne sıkılabilirse bir de onu sık diyorum.
instance of squeezable.
Instance
Burada parantez belirtmeme gerek yok bakın. Tek satır ifadeniz varsa, şurada da aynısı geçerli. Şunları kaldırabilirim. Bu şekilde de if yazabiliriz. Visual Basic'teki gibi. Orada da böyle bir yazılıyordu değil mi? Ya bakın şeyi koymadım.
Tek satırda
Tek satır ifade yok ama şunun altına başka bir şey yazdım aldım. O if'in içinde olmaz. Haberiniz olsun.
Öyle zaten. C
Bu hatayı ben birkaç kere fark etmeden yapmışım. Yani yazmışım. Sonra copy paste'lerden mesela satırlar kalmıştı. Veri tabanına kayıt gidiyor. Bir kontrol sonucu kaydediyordum. Bakıyorum sonra istemediğim bir sürü kayıt sıralanıyor filan falan. Ondan sonra böyle ince bakınca falan baktım burada şeyler kalmış. Altta satır gitmiş filan. Kopyalama yapıştırdan. Şimdi kod hata verir mi? Vermez. Verirse de şaşırırım zaten. Şu an tavuk filan falan ne gerekiyorsa o şekilde ilgili metotlar çalıştı arkadaşlar.